Herkese selam arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlerle birlikte BİM, Şok ve A101'de en çok ve en kaliteli ürünü nasıl alabiliriz? Hangi marka bunu en iyi şekilde yapar videosu çekeceğiz. Nasıl belirleyeceğiz?
Şu şekilde çarpı kanka. Aynen. Çünkü ekrana isimlerini koyuyorlar. Aynen. Ekrana isimlerini koyuyorlar. Reklam gibi oluyor. Arkadaşlar isterseniz hangi kim hangi market istiyor söyleyin. Açıkçası ben şok istiyorum. Çünkü A101'e BİM'e nazaran daha ucuz olduğunu düşündüğüm için şok istiyorum. Kaan, sen ne istiyorsun kanka? Ben de aynı fikirdeyim ama yani BİM çıksa da çok şey yapmam. Yani A101'i yani biraz daha pahalı gibi A101. Sen kanka. Ben şöyle düşünüyorum abi. Ben de şok istiyorum. Birazcık daha farklı sebeplerden. Neden? BİM en iyi fiyatı veren marka. A101 de en iyi kaliteyi veren marka. Şok da benim bu ortası olduğunu düşünüyorum. Yani biz şok istiyoruz. Yani olabilir. Olabilir. Kanka gel istersen çevireyim ben. Hadi Ahmet çevir abi. Başladım arkadaşlar, şöyle göstereyim. İlk ben mi olayım? İlk sen. Tamam. Ne geldi?
A101 hadi şok, hadi dursun orada be.
BİM o BİM.
Şok o, şok şok.
BİM o BİM.
Şok geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Şokun gelmesine sevindim. Muhtemelen yarışmayı ben kazanacağım. Sen çevir istersen kanka, gel şöyle.
Abi inşallah bana da şok gelir de finale kalırız ben.
Şimdi şarkı değiştirmeyeceğiz. Bir daha gelirse yine bir daha çeviririz. Şok gelirse yine şöyle gösterelim.
Kanka şok gelirse finale kalsın.
Ne geldi?
Öyle mi yapalım?
Aynen.
Şok geldi.
Bir daha çeviriyoruz o zaman.
Dur ben de çevireyim de.
Kaan da çevirsin.
Aynen, Kaan o zaman benim şansım geçtim. Ben bir daha çevireceğim. Kaan eğer ki BİM veya A101 gelirse kalan bana kalacak.
Göster kanka.
Evet. Ne geliyor?
Aa bu da yo bu, aynen bu da şok geldi.
Şok abim.
Şok mu?
A101.
Yok yok şok.
Kaan A101 A101.
A101.
Evet, Kaan'a da
Evet.
Abi ya.
A101 geldi. Bana da.
Aynen. Aynen. Ben şöyle kısa şekilde devam edeyim. Ahmet şoktan alışveriş yapacak. Ben BİM'den alışveriş yapacağım. Kaan da A101'den alışveriş yapacak. O zaman arkadaşlar, üçüncü kameramızda biraz sorun olduğu için benim kameram biraz kötü. Kusura bakmayın. Aynen, o çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi markete geçelim.
Evet arkadaşlar, Mete ile Kaan A101 ve BİM'e gitti. Ben de şöyle göstereyim, şoka geldim. Şimdi markete gideceğim. Bakalım neler olacak. En çok ürün alacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda şoktayım. Açıkçası çok alacağım bir şey yok, fikrim yok ne alacağıma dair. Ama şu Nescafe'lerden alacağım 1 lira bunlar. Zaten fişi en sonunda göstereceğim. Ama bir sorun var. Acaba şey oluyor mu ya? Yani bunların sütlü köpüklü var işte. İkisi bir arada falan var. Hepsinden alabilir miyim? Yok sadece bir ürün mü? Neyse bunu alalım. Bu bir. He. Şöyle. Abur cubur reyonunda. Şöyle. Ülker çikolatalı gofret alacağım. 1.25. 0.95 diyor. Bir de şundan alacağım. Şöyle reyonlara bakıyorum. 1.50 diyor. Ucuzu var mı acaba? Krakerler. Brownie 1.75.
0.60 diyor. Şöyle göstereyim. Carmen diye bir bisküvi. Bunu da alacağım. Şu an kaç lira oldu? Aslında 5-6 lira falan oldu galiba. Bakıyorum. 2.95 var. Tekrar reyonlara bakıyorum. 2, 3, 4. Tamam. Ben bayağı ürün alacağım ya. Şöyle arkadaşlar şunlar. Bir de şundan aldım. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da 1.50. Başka burada 1 liraya çubuk kraker var. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Başka herhangi bir şey. 1 liraya bir de.
Bu var abi şöyle. Göstereyim Alpella. Bunun fiyatı 1 TL. Dido var, 1.75 Coconut var. Karamio var. Aslında elimde tükendi ya. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Keşke girmeden önce bir şey yapsaydım. Başka da bir şey şöyle. Bakıyorum. 1 lira diyor. Başka bir şöyle Carmen'in başka bir ürünü.
Galiba 10 lira yaptım. Mete ve Kaan'ı göreceğiz.
Evet arkadaşlar, ben de şu an A101'e geldim. Ne alacağım fazla bilmiyorum. O zaman içeri geçelim. Evet, şu an içerideyiz. Ne alacağım bilmiyorum. Bakıyorum böyle. Farklı marka şeyler almak varmış. O yüzden inceleyeceğim biraz.
Bir tane benim hala al beni aldım. Biri 50 kuruş. Birisi de 1 lira. Bir tane Kraft patlayan lezzet aldım. Şimdi biraz çikolatalara bakacağım. Cips aslında alabilirim ama yani fiyatı çok ucuz değil, kaybetme riskim var. Bir tane cips aldım küçük. 1.25 yazıyor.
Sepet gibi bir şey olsaydı iyi olurdu. Oo.
Şimdi arkadaşlar ben bunları hesaplayayım. Sonra videoya hemen devam edeceğim.
3 lira 20 kuruş etti. Bakın jelibon aldım. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar kaç etti? Neyse. Bir tane şunları şuraya koyayım. Bir tane Nestle'nin çikolatasını aldım. Güzel. Şimdi başka ne alabiliriz? Ucuzlarına bakıyorum. Çünkü gerçekten şey. Bir tane Coco'nun bar çikolatasını aldım.
Şu an aldığım şeyler <clears throat> hesaplarıma göre 7.85 tuttu arkadaşlar. Bir tane Kinder aldım. 7.85, 8, 8.40 gibi bir şey tuttu.
Şimdi biraz kahvelere gideceğim.
Arkadaşlar son olarak bir tane Ice tea buldum. Ice tea alacağım. Bu da 1,5 lira. Şimdi kasaya gidiyoruz. Hadi geçelim.
Arkadaşlar selamlar. Şu anda BİM'in önündeyim. Aklımda bir iki bir şey var. Ama olur mu? Olursa fiyatları ne olur bilmiyorum. Neyse hadi içeriye geçelim, bakacağız hepsine. Evet arkadaşlar, şu anda içerideyim. İlk başlayacağım şey bir kahve alayım diyorum. Çünkü çok OP bir şekilde ucuza da bulabiliyorum. Buldum. Şöyle abi, şu güzel gibi. Şöyle VIP kahve. Birazcık Nescafe'nin çakması ama hadi bakalım.
Bir tane soda alacağım. O sodayı burada bir tekli alacağım. Şu güzel. Şöyle ucundan bir tane çikolata. Bu da metro çakması. Bakıyorum. Şöyle abi. Ne alayım biliyor musunuz buradan? Şunlar fiyatları da güzel olur bunların. Ne hangisi? Ha şu. Biraz aldım. İki bu kraker aldım. Ya bu boy mu? Yok, bu boy olmasın beyler. Öyle bir şey düşündüm. Şöyle. Bakıyorum. Bir tane şöyle bir şeyler aldım. Onu ben ucuz tutacağını düşünüyorum bu arada. Birazcık hesaplı şeyleri seçiyorum. Neden? Çünkü bu yarışmayı ben kazanacağım. Marshmallow buldum, onu alacağım. Ama şimdi hemen bir kamerayı duraklatmam lazım. Elim birazcık doldu. Evet efendim, geldim, marshmallow aldım.
Küçük bir problem oldu. Videoyu bitirdim yanlışlıkla. Beyaz çikolatalı gofret güzel. Çok güzel abi. Şu an çok güzel ilerliyorum biliyor musunuz?
Tamam da ben şimdi birazcık bakacağım. Güzel bir şey bulduğum zaman kaydı geri açarım. Efendim iki tane gofret aldım. Güzel fiyat buldum. Devam edelim. Tamam, bir tane de süsleyin. Şöyle. Şu anda çeviremiyorum kamerayı, şöyle göstereyim. Süsleyin. Bir tane de bisküvisini alacağım. Onu da alayım hemen elime. Devam ediyorum. Çok güzel, şu an fiyat olarak çok mükemmel gidiyorum biliyor musunuz? Şu çok artı bir şey abi. Bir saniye beyler, çok özür dilerim. Biraz hanımlar ve beyler. Kamerayı böyle koymak zorundayım çünkü bende bayağı bir şey var. Birikti. Şuradan bir tane bulabilirsek şöyle tekli. Yok. Tamam. Ben burada küçük bir düşüneceğim ne alacağımı. Bir tane içecek alırım. Ardından da alışverişimi bitiririm. Fiyatını hatta
Artık ne kadar yeter. Şu an fiyatımın yetmeyeceğini düşünerek içeceği pas geçtim. Şimdi kasaya gideceğim. Belki kasadan param yeterse de bir tane sakız alırım. Dışarıda görüşürüz.
Selamlar arkadaşlar.
Bugün az önce sizlerle birlikte aldığım şeyleri inceleyeceğiz, çekeceğiz, bakacağız diyelim. İlk önce size şöyle fişimi göstereyim.
Evet Mete 9.90 yapmışsın kanka.
Ucu ucuna tutturdum. Şöyle abi ürünlerimi o zaman göstermeye başlayayım. İlk önce bir baharatlı crinkle aldım. Ben herkesin baharatlı seveceğini düşündüm. Çünkü bu videodaki asıl amaçlarımızdan biri de herkese hitap edecek şekilde alışveriş yapmak. Evet, ilk ürünüm bu. Baharatlı crinkle. İkinci ürüne geçiyorum. Süsü. Yani bildiğiniz biskolatanın çakması diyelim.
Evet.
Çok güzel. Onun fiyatı iyiydi. Bunu sonra saklayacağım.
O bunu herkesin yine seveceğini düşünüyorum. Popkek. Ben limonluyu sevdiğim için limonlu aldım. Fiyatı da 1 lira civarı bir şeydi galiba.
Evet arkadaşlar, Mete'nin şu an 3 tane ürünü oldu. Vallahi Ethem bizi geçemeyecek gibisin ha.
Vol karamelli çikolata, süt kaplamalı. Klasik işte, birazcık daha metronun küçüğü diyebiliriz. Kahve aldım. VIP marka. Tabi buradaki asıl amaçlarımızdan biri de ucuza iyi ürünler almak için. Hiç denemedim ama güzel olacağını tahmin ediyorum bunun da. Evet, birazcık hızlanacağım artık çünkü videomuz bayağı bir de uzun süre olsun istemiyor hiç kimse. Eminim siz de istemiyorsunuzdur. Şöyle bir şey aldım. Beyaz çikolata
Herkes bence bunu denemiştir. Fındıklı abi bunu. Ben demiştim ben. Geçtim hemen. İki saat aldım. Bir sandviç bisküvi Halley tarzı. Geçtim. Fındıklı gofret aldım bir tane. Bu da Waltes'ın birazcık daha büyük hali. Daha bitmedi mi? Burada var. Abi Mete yenecek gibi. Vallahi ben de iddialıyım. Yaklaşık 15 santimetre uzunluğunda bir tane <laughs> kakanatlı şey aldım. Çikolata diyelim. Ve evet, bence Ahmet abi vuracak şey bu.
eti. Neydi lan bunun adı tam? Ha, Antep fıstıklı uzun çikolata aldım. Ben bunu herkesin sevdiğini düşünüyorum. Türkiye'deki en azından. Onu da şöyle koyalım. Ama mesela istersen bir büyük uzun çekim al. Şöyle fişim de burada.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Parasını da koydum.
Mete'nin aldıkları ürünler bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ürün almış Mete. Yani evet çok kötü değil ama çok iyi başarım da değil.
Çok kaliteli. Bence kaliteliler yani hepsi marka olarak hani hiçbiri dandik markalar değil.
Evet, bakacağız.
Aynı zamanda BİM güzeldir, BİM candır, BİM hayattır diyeyim.
İsterseniz şimdi Kaan'a geçelim.
Burada reklama bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi bakalım şimdi Kaan'a geçelim.
Evet, senin ürünlerini bir diz istersen kanka şöyle.
Ben şöyle diyeyim, şurası benim olsun. Kanka ben hemen şuraya dizeyim abi. Selam.
Var. Evet, Kaan A101'den alışveriş yapmıştı.
Ya ben fazla beklemiyordum ama yine de kazanan belli bence. Kalite konusunda.
Abi en sönük ben kaldım galiba ya.
Başlayayım mı?
Başla. Bir fişini göster istersen kanka.
Fişim nerede lan? Ha.
Şurada kanka.
Fişim
Prodüksiyonumuz mükemmel.
Aynen.
1 metre var yani.
Vallahi kaç lira kanka? Zoom yapacağım şöyle. Evet, 9.85 tutmuş Kaan'ın fişi.
Evet.
9.85 de aslında iyi, gene ucu ucuna tutturmuşsun.
Abi 2-3 tane ürün çıkarttırdım kasada. Bir tane Crux aldım. Patlayan lezzet yazıyor. Bir tane Ülker'in Yuppo jelibonunu aldım. Bu 1.40'tı. Bu da 1 liraydı. Sonra 3 tane küçük cips aldım. Ondan sonra
Abi Mete, sence bu cipsi abi tek ürün mü sayıyoruz?
Yani kaç lira bu? 9 lira, bence kesin olarak söylüyorum. Ben orada hiç öyle tek şeyini bağlı. Evet, tamam, bu 3 tane aldım. Bu da X large'da X roll diye. Aleyna Mete bir şeyini aldım. Her markette
Arkadaşlar bir kopyası var.
bak Kinder Pingui aldım. Yazdayız. Hani kendime
faydalı şeyler aldım, biraz soğuk şeyler aldım. Bir tane crunch aldım. Nestle'nin. Son olarak da ice aldım bir tane. Bu da 1,5 liraydı. O Kaan. Valla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ürünü var. Karne bitmiyor arkadaşlar. Aynen şuraya şöyle. Tamam. Aynen aynen yani kalite yani bu. Sizce bu 3 mü 1 mi? Yorumlara lütfen yazın. Asıl benim bir şey şudur abi. Şunu çekebilir miyiz? Evet. Kaç lira bu? Abi 2 lira. Ben de 2 lira verdim. O zaman kral gel. Şöyle bir istersen sen kanka. Şöyle bunları kanka ürünleri. Biraz benimki birazcık şöyle al abi. Ben bakalım geçelim o zaman Ahmet. Ahmet nasıl çalışıyorsun kanka? Valla ben iddialıyım ya. Çok iyi ama yani sizi geçerim herhalde. Ben geçireceğim düşünüyorum. Bakalım çok fena değil yani kanka. Şöyle zoom yapayım. Fişim tuttu arkadaşlar. 9 TL tuttu. 70 kuruşa aradım.
Ama bulamadım. Gerçekten çok aradım. Hatta markete 2 dakikada alışveriş yapıp ben çıktım. Sadece 3-4 dakika bu 70 kuruş aramaya çalıştım.
Bir ürün de diye. Şunu aldım arkadaşlar. Bir tane çubuk kraker. Kaan da arkadan sıkılıyor. Kanka şunları şeyine arkadaşlar abi böyle bir şey yok. Arkadaşlar
Kanka Alper'le var bir tane şöyle.
Sonra ben onu avantajlı diye biz avantajlara bak.
Şivrilik yapmış gibi oldu lan.
Aynen.
Bir tane Alper'le var arkadaşlar. Bunu da şöyle göstereyim.
Bu arada şivrilik nedir bilmeyenler, bizi şehir dışından izleyenler varsa şivrilik arkadaşlar biz her 3 ayların başlangıcında böyle kapıları gidip bayramınız kutlu olsun deyip çikolata alırız. Konyalılar biliyordur zaten.
Aynen. Carmen var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gene çikolatası. Marka aynı ama ürün farklı.
Erimiş mi o?
Evet biraz eridi. Bir de abi zaten son ürünüm, son iki ürün.
Ben çok kötüymüşüm ya. Bir tane kapatlarım var. Bir de şöyle ne bu? Olala Bolt. Oo bak bundan benim bir arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hiç bilmiyorum ya. 1,5 falan da herhalde.
Abi yeni ürünü almışsın.
Abi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ürün.
9.
Abi
9.
Kaliteye mi kaldık?
999 la.
<laughs>
Kaliteye mi kaldık? Ama karne bunlar sayılmaz bence.
Kaliteye kaldık.
Bir aramızda biraz konuştuk. Açıkçası fişleri gösterelim dedik. Kaan ürünlerini göster istersen kanka. Şu fişi nasıl sayalım? Onu siz karar vereceksiniz. Tekrar alalım istersen. Bu Kaan'ın fişi, bu Mete'nin fişi, bu da benim fişim istersen şöyle göstereyim arkadaşlar. Kimin kazandığını siz belirleyeceksiniz. Zaten beraber alışveriş olur. Eğer bir
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.